Hop. Geldik mi? Oyun girdim hemen bir inceleyelim bakalım ya nasıl bir şeymiş. Rahatladık mı? Şu an iyiyiz değil mi? Okey. Değişik bir başlangıç. Para var, zaman var, tarih var, levelimiz var. Taksi şoförü bizle muhabbet ediyor. Ekonomi ekonomi diyor, everyday diyor. Hocam tamam hadi gel bizi götür de biz bir işimize bakalım hadi. Biz muhabbet etmeye gelmedik burada. Biz zaten Türkçe değilsin. Türkçe olsa değil mi? Türkçe olsa muhabbet ederiz abi. İngilizce biz niye muhabbet edelim seninle yani? Oy bizim mekan bura mı ya? Neciyiz abi biz bu oyunda? Ben bilmiyorum bu arada. Direkt girdim. Birkaç tane demo böyle alt alta vardı. Hepsini indirmiştim. Teker teker bugün videoları çekerken bunu gördüm, bunu girdim. Kolay gelsin. Arabanın sesine senin Allah kahretmesin seni be. Tamam. Sesi niye yok lan? Niye açmadı? Depocu falan mıyız ya? Yani neyin deposu ama? Oyunun ofisin diyor. Temizle diyor. Tamam. Ses efektleri niye yok? Eklememişler herhalde. beş, sekiz tane çöp temizle diyor. altı, yedi ve sekiz. Okey, bu görevi hallettik. Güzel. Ee, V-Store Shelf. Bu bayağı şey var lan. Bu kredi, bu tamam. Arka planda o. Bu işçi. Ne işçisi alabiliyoruz? Takvim. Allah Allah. Okey. Ha, bu ses ne?
Tamam. Tamam. Kedimizin, kedimizin adını girelim. Dark Company diyelim. Renk menk istemiyorum. Beyaz olsun. Tamam. Ee, iş zamanı. Ok. Neciyiz bilmiyorum bu arada. Hanımefendi merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün çok fit görünüyorsunuz. İsterseniz bizim dükkanımıza bir uğrayın. Ee, bize de ne iş yaptığımızı öğretin. Oğlum bir sandalye koyun lan. Merhaba. Hmm. Dört kutu muz mu? Biz şu an satıyor muyuz? Alıyormuşuz. Bir dakika ya. Lan oğlum dur. Merhaba, hoş geldiniz. Watermelon, karpuz. Tamam. Oğlum canım çekti ya. Oyunlarda ne kadar güzel yapıyorlar görüntüleri. Nasıl koyacağız lan bunu buraya? üç tane al diyor. Dur. Daha bitmemiş. Bir şey olmaz. Bir kişi daha lazım. Gel buyur. Gel.
Oğlum götür demiyor mu? Ha. Otomatik yerleştirmiyor. Biz yerleştireceğiz. Okey. Muz ver bakayım. Tamam, değişik bir tarz en azından ya. Abi sürekli market mi kuracağız ya? Kargocu bile of, güzel bir oyundu mesela. Bunu çeviremiyor muyuz ya? Şimdi tamam, çok okumak istemiyorum. Sisteme kaydettim anladığım kadarıyla. Tamam, ben anladığım şu. İnsanlar bize satıyorlar toptan. Biz de onları ucuzdan şu an şey, ama benim anlamadığım bir şey var. Bir dakika ya. Oyun iyi bu arada. Oyun güzel. Merhaba, hoş geldiniz. beş altmış dört. Tamam, bir görüşelim. Ee, ben dört buçuktan alırım. Ne dersiniz? beş mi? Bunu dört seksen yapsak ne dersiniz? Olur mu? Mantığını anladım. Az çok şu an. Ee, şu an bak listele diyor. V P Hub'a girdik. Anladın mı olayı? Ee, V Hub'a girdik abi. Bunu listele. Markette ondan. Ben de on iki buçuktan. Kalite iki. Quantity. Kalite değil demek değil o ya. Dur. Oğlum. Şöyle. Hop. Bunu gel götür gel götür. Bak gelenler oturuyor. Güzel lan oyun, harbiden güzel ha. Oturup oynanır yani bu oyun. Full'ü çıktığı zaman. Herkes satıcı mı abi burada şu an? Tamam. Sen de gel. Buyurun. Oğlum hanımefendi senden önce gelmişti. Tokat atamıyordun şaplak. Senden önce gelmişti hanımefendi. Şehir dışından geldim. Portakal satıyorum falan filan. Hah. Kabul edecek zaten. Çok pazarlık yapmıyorum ya. Şu an hızlı hızlı geçelim diye. Hanımefendi buyurun. Siz gelebilirsiniz artık. Sabahtan beri bekliyorsunuz. Buyurun. Merhaba hanımefendi.
Kırmızı elma. Tamam. Oo. Şöyle alabilirim. Bak. Burada güven leveli var. Bilmem nesi var. Doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Onlar da herhalde etkiliyor. Ben şimdi bakma anlamadığım için bir şey yapmıyorum. Ulan İngilizcen yok, oyun değerlendiriyorsun. Ne iş yapıyorsun sen? Anladın? Bak. Hmm. Şöyle yaptım. Tamam. Bir ikinci aşamaya geçelim istiyorum ama hiçbir şekilde de geçemiyorum. Şuraya bak, şey doldu. Bu ne? Al. beş mi istiyor? Kaçım ben? iki. Abi beşe daha çok var ya. Oğlum. Abi bu araba sesi. Of, bu ne ya? Kulağımız patladı ya. Bir şey anlamaya çalışıyorum şu anda arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunları aldım koydum, tamam mı? Aa, bir dakikadan okut. Okut bakayım şunu bir. Tamam, okuttum. Bu ne ya? Yine bug'a soktuk oyunu. La oğlum, bir yarım saat oynayın la şu oyunları. Bak bir hub'a gir. Oyun oğlum, bu oyunun sesi hiç kalmadı ya. Nerede bu ses? Gitti mi şu araba sesi? Order panel. Nerede bu? Aha, gelmiş bir tane galiba. Yo. Order from the order panel B-Hub at P C. Açtım. V-Hub. Açtım. Hani abi? Order panel nerede? Ha, order. Ha, şuradan geldi bak siparişler. Kabul. Kabul. Şimdi asıl oyunun olayı bu. Benim anladığım kadarıyla bak. Şunu tıkladım mesela, tamam mı? Bak. Haritayı görüyor musun? Oyunun olayı bu arkadaşlar. Bu oyun tutar. Bak map'e gir. Burada göstermiyor. Neydi o ka- şey, karpuz muydu? Yok, salatalık. Kaç kaç kutu? Bir kutu.
Bir oyunda E S C'de oyun durur. Bir oyunda ver pazarlıksız. Konuşamadım da. Tamam sal beni sal. Bir oyunda E S C'de oyun durur. Bir oyunda E S C'den şeyden çıkarız. İyice böyle kafamız şey oldu ya. Aç şunu. Nerede bu karpuz? on altı tane şey salatalık salatalık pardon. Vallahi helal olsun yapmışlar. Kamera var mı değişikliği? Oy. Harbi yapmışlar lan. Vallahi helal olsun lan. Oğlum bu nasıl araba dedim ya? Oo güzel lan. Oğlum bayağı iyi ya bu arada ha. Frenleri hisset, hissediyorsun yani. Korna yok mu ya? Ulan bundan mı istiyormuş? Ben sadece salatalık öbürünü başka biri istiyor. Kafamız karışmasın diye şey yapmıştım. Oğlum oyun harbi iyi lan. Bir de karpuz istemişti değil mi bu? Ana! Oğlum salatalık düşmüş lan. Şu açık diye herhalde. Ya da teslim etti. Teslim ettiğini düşünmek istiyorum. Bence teslim etmedi ya. Bir dakika. Ben bir salatalık da alacağım yanıma. Bir durun ya. Bu oyun güzel. Bu oyun tutar.
Kaç dakika oldu? Ya bu arada az olmuş ama ben sabahtan beri sürekli demo deniyorum ya. O yüzden sanki böyle çok uzun sürmüş gibi geliyor. Bu oyunu yani aslında yedim gibi bir şey oldu ya. Valla. Oyun iyiymiş yani. Ben size söyleyeyim. Eğer save alabilirsem bu oyunda save alayım. Belki yarın tekrar deneriz bu oyunu. Lan dur, fren tutmadı. Gerçi oyunda göreceğimizi de görmedik değil ya. Gördük. Aa, bırakmış buraya lan. Ya şu alma olayını... Ha, normal tuşla alıyormuş ya. Ha bak, bu bug'a girdi. Abi görüyorsun değil mi bak. Oğlum. Bak bir E, bir F, bir E S C çıkıyorsun, bir çıkmıyorsun. Bak bu bu iş bir sıkıntı, anladın mı? Yani bir tuşu belirli yapın ya. Abi dur, ben şunu bir teslim edeyim mi? O nasıl bir para birimi lan? Havadakini mi aldı? Evet, havadakini almış. Abi bunu alamıyorum geri. Tamam, bir bug'a girdi. Artık ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onu bir, ee, silelim kafamızdan. Bir dükkana hızlıca bir geri döneyim ben. Oyun güzel. Bak ben size söyleyeyim. Araba yani yavaşlarken ben önüne falan gidiyorsun ya. Bayağı yapmışlar yani ben oyunu. Oğlum bu... Dayı? Dayı sen nasıl bir... Başka şey sipariş alıyor. Almayacağım, onu yaptım gördük gördüğümüz için. Şöyle yapacağım. Bak korna çalıyorlar ya. Arabayı yolda bıraktık ya. Abi herkesi reddeder misin? Şu dayıyla konuşmak istiyorum ben be. Bekle be. İstemiyoruz, hayır. Merhaba. Merhaba. Hı hı. Şu an istemiyorum. Dayı en son konuşacak benimle. Oğlum bu mafya falan mı lan o herif acaba?
Hadi lan hadi hadi. Dayı gelsin. <laughs> Geliyor bak. Buyurun. Baya normal bir şey satıyormuş ya. Ee, abi trust level'e bakar mısın? Hocam ben size üç veririm. üç yirmi beş. Ben yumruk atacak, ata- pardon. Yumruk atacak falan diye düşündüm ama bayağı anlaştık. Arkadaşlar oyun bu arada güzel. Bu oyunu bir tık harcadık gibi e, söyleyebilirim ama göreceğimizi de gördük aslında. Devamında bir şeyler oluyor mu onu bilmiyorum. Ee, ürünler geliyor, alıyoruz, yerleştiriyoruz. Daha sonra orada sipariş geliyor. Arabamızla gidip oralara bakıyoruz. Ee, bulunduğumuz yere de e, millet, aa mesela biz bulunduğumuz yere müşteri bırak, şey bırakıp e, işçi bırakıp o anlaşıyor mu yoksa e, onu mesela orderları mı teslim ediyor? Oğlum bu arada benim saçım sakalım ne kadar uzamış ya. Neyse. Ee, bence göreceğimizi gördük. Beğendiyseniz yorumlara bence yazın. Ama bu oyun iyi gelişir, ben size söyleyeyim. Bu oyun eğer bırakmazlarsa bayağı iyi yerlere gelir gibi geliyor. O halde başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.